Maraz Ali kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Maraz Ali. Sizlerle beraber oyun videoları çekeceğim arkadaş arkadaşlar. Ara sıra e, vid- e, shorts videoları da gelecek. İlk oyunumuz Slendrina The Cellar arkadaşlar. Başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Play diyelim. Clear bir diyelim. Hangi modu oynayalım? Easy modunu oynayalım. Yani kolay modunu oynayalım. Kolay modda daha iyi oluyor. Şimdi e, şurayı açalım. Bakalım burada bir şey var mı? Aa evet, bir tane kitap var. sekiz tane kitap toplayacağız arkadaşlar. Burada bir şey yok. Şurayı açalım. Bir tane daha kitabımızı bulduk. Oy. Birden ses geldi ama neyse. Allah Allah Allah. Arkadaşlar e, şu e, kadının adı Slendrina. Ona çok bakarsak ölürüz. Eğer çok bakmazsak ölmeyiz. Bir de böyle garip garip sesler de çıkarıyor. Tabii ki de biraz ürkütücü de olabilir. Sol taraftan gidelim. Şuraları açalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şurayı açalım. Burada da bir şey yok. Ol bismillahirrahmanirrahim. O kapının önü kan ya. Lan, lan, lan az kalsın ölecektim. K- Kanlı oda kilitli. Hı. Son anda e, sola doğru çekileyim, yoksa ortada dursaydım o, o bana çarpacaktı. Üçüncü kitabımızı da bulduk. Tamam, bir anahtar bulduk. Şurayı açınca bakalım ne çıkacak. Allah Allah. Ya kapıyı bir açtım, birden birden karşıma çıktı ya. Tamam, dördüncü kitabımızı da bulduk. Çok dikkatli olun çünkü e, bu Slendrina korkunç kadın nereden çıkacağı belli olmuyor. Beşinci kitabımızı da bulduk. Lan. <laughs> Ekran birden beyaz oldu. Vallahi biraz korktum ama yine de oynamaya devam. Buradan çıkalım. İki anahtarımız var. Bu iki anahtarı e, boş harcamazsak belki buluruz. Buluruz kitapları. Burada bir şey yok.
Şu kanlı odayı açalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Vallahi burada bu Slendrina kadının kadın neyse. Neyse öf, devam edelim. Vallahi arkadaşlar bir kapıyı açtım. Yaklaştım biraz, hemen de içimden geçti resmen. Şurayı açalım. İnşallah burada bir şey vardır. Heh, burada anahtar var. Allah Allah. Allah. Lan yeter ya, yeter. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar burada çok şeyler oluyor ya. Hemen şu kitapları bulalım da çıkalım şuradan. Heh. Altıncı kitabımızı da bulduk. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şimdi bu odadan çıkalım. Arkadaşlar e, fark ettiniz mi? Mesela Slendrina bize doğru baktığında ekran kan olmaya başlıyor. Arkamızı döndüğümüzde geçiyoruz zaten. Burayı açalım. Burada bir şey var mı? Yok ama bir tane anahtar var. Toplam e, iki kitap kaldı arkadaşlar. Onları da bulursak e, çıkışa ulaşıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi şurayı açalım. Burada iki kapı var sadece. Şurayı açarsak burada bir şey yok. Şurayı açarsak burada da bir şey yok. Demek ki o zaman e, şu son kapıda, şu son kapıda var sanırım kitaplar. Şimdi açalım şurayı. Hop. Kapının ardında <laughs> Slendrina vardı, kaçtı. Burada bir şey yok. Devam edelim. Şuradan gidelim. Tamamdır. Duvarın ortasında bir anahtar var. Aldık onu. Şimdi hangi taraftan girmiştik? Tamam, buradan geldik. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Ay, ay yanlış yoldan gidiyordum az da. Bu taraftanmış. Ay ay. Lan az kalsın çarpıyordu bize. Son anda çekildik. Ya şu ürkütücü sesler var ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamamdır. Bir, bir kitap kaldı. Son kitabı da bulursak çıkışa ulaşıyoruz. Bakalım şurada bir şey var mı? Oy. Allah Allah. Kitaptan kafa çıktı. Anahtar bulduk bir tane. Burası boş. Lan lan. Şu son kitabı da buluruz inşallah. Ölmezsek tabii ki. Yani en son e, açamadığımız bir kapı var mı?
Şuraya bakıyoruz. Buradan baktık. Şuradan geçmiştik. Şimdi geri mi dönüyoruz? Bir dakika ilerleyeyim bakayım. Yok arkadaşlar. Lan şaşırdım yolu. Tekrardan geri gidiyordum. Tamam. Şuraya girmiştik. E bir an pardon. Bir kitap kaldı. Şimdi şuraya bakarsak, aha, son kitabı da buldum. Lan oy. Lan son kitabı aldım, yine karşıma çıktı. Allah'ım ya Rabbim. Neyse şu, şu çıkışa gidelim. Çıkış neredeydi? Ha, şurada. Açalım şu kapıyı. Uhu. Güle güle seni çirkin kadın. İşte böyle diye bağırırsın işte. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Bir, biraz zorlandım ama olsun. Yine de umarım keyif almışsınızdır. Şimdi videonun sonuna geldim. Videoya videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer diğer videolarıma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.